Boyutları on altı ve yirmi dört olan dikdörtgenler şeklindeki bir bahçenin etrafına köşelere de gelecek şekilde eşit aralıklarla direk dikilecektir. En az kaç direk gereklidir? Öncelikle gözümüzde canlansın bir bahçe çizelim. on altıya yirmi dört şeklinde. on altı ve yirmi dört kenarı dikdörtgen biçiminde. Sorumuzun mantığı şudur. Köşelere gelecek şekilde, köşelere gelecek şekilde eşit aralıklarla x olsun. Direkler dikilecek. Diğer köşeden de geçecek. Eşit aralıklarla bunların hepsi x aralığına sahip olacak şekilde direkler ve en az sorulmaktadır. Dikkat ediniz, büyük bir ifadeden küçük bir ifadeye gidilmektedir. Bu bize OBEB mantığını gerek getirir. OBEB mantığını getirir. on altının ve yirmi dördün O B E B'ini bulmamız gerekecek. Elimizdeki değerler onlar. Hemen ikiye bölerek başlıyorum. İkisi de bölünür. sekiz, on iki. Bu ikiyi aldım. ikiye böldüm. dört, altı. İkisi de bölündüğü için bu ikiyi de aldık. ikiye böldük. iki, üç. İkisi de bölündü. Bu ikiyi de aldık. ikiye böldük. bir, üç kaldı. Bölünmediği için üçe böldük. bir. Gördüğünüz gibi üç tane ikimiz var. Sayılarımız ise OBEB on altı, yirmi dört, iki kere iki, iki, üç tane ikinin çarpımı sekiz. Mantığımız şu. Bu sekiz bu x'leri ifade etmektedir. Görmüş olduğunuz gibi iki direğin arası sekiz metre olmak durumundadır. Çevre bölü O B E B'den en az kaç tane olduğunu bulacağız. Çevresi on altı, bir de karşısında dikdörtgen olduğu için on altı, yirmi dört, karşısında da bir yirmi dört olacak dikdörtgen olduğu için toplamları çevrenin seksen metredir. O B E B'i sekiz bulmuştuk. sekseni sekize bölünce on tane direğe ihtiyacımız vardır en az. B şıkkı. Boyutları on iki, on sekiz, yirmi metre olan üçgen şeklindeki bir bahçenin etrafına köşelere de gelmek üzere fidan dikilecektir. En az kaç fidan gerekmektedir? Hemen küçük bir üçgen çizelim. Gözümüzde canlansın ne yapmak istediğimiz. Bu üçgenin kenarları on iki, on sekiz, yirmi metre olarak tanımlanmış olsun. Köşelerden başlamak üzere bir atlayarak belli bir mesafe x kadar, x kadar giderek diğer köşeye koymak üzere daha sonra gene x kadar giderek diğer üçüncü köşeden de geçmek üzere hepsi x aralıklarla fidan dikilecektir. Kaç tane olduğu sorulmaktadır en az. Öncelikle büyük bir ifadeden küçük bir ifade aradığım gerçektir. X'ler küçüktür. on iki, on sekiz, yirmilerden daha küçüktür. O zaman bir OBEB sorusuyla karşı karşıyayız. Hemen on iki, on sekiz, yirmi sayılarının O B E B'lerine bakalım.
ikiye böldüğümüz takdirde altı, dokuz, on, bu ikiye alıyorum. ikiye bölersek üç, dokuz, beş. İkinci ikiyi almadım çünkü dokuz bölünmedi. ikiye bölünmez. üçe bakıyorum. bir, üç, beş. üçe böldük bir, beş kaldı. Üçüncü ifade beşe de bölünce bir çıktı. Sadece bir ikimiz var. Yani on iki, on sekiz, yirminin O B E B'i ikidir. Mantığımız şuydu. Çevre bölü O B E B. Çevre on ikinin, on sekizin ve yirminin toplamı ellidir. O B E B'i iki bulmuştuk. elli ikiye böldüğümüzde yirmi beş tane fidana ihtiyacımız vardır en az. D şıkkı. üç tane bidonumuz içi suyla dolu, litreleri verilmiş ve bu sular eşit hacimdeki şişelere doldurulacak. Şişelerin hacmi en fazla kaç litre olabilir? Mantığımız şu. Büyük ifadeler şişelere doldurulacak, yani küçük şişelere doldurulacak. O zaman B'den K'ya, büyükten küçüğe gidiyorum. Bu durumda O B E B vardır. Hemen yirmi, yirmi beş ve otuzun O B E B'ine bakıyorum. Önce ikiye bölüyorum. yirmi bölündü, on kaldı. yirmi beş bölünmez. yirmi beş olarak yazdık. otuzu böldük. on beş. ikiye bir daha bakıyorum. beş, yirmi beş, on beş. üçe bakıyorum. beş, yirmi beş. Bunlar bölünmedi. on beş bölünür. beş kalır. iki, iki, üçün hiçbirini alamadım. Çünkü üçünü de bölen bir sayı çıkmadı. Bu beşe bakıyorum. bir, beş, bir. Bu beşi alıyorum. Çünkü üçünü birden bölen bir sayı. beşe böldüğümde bir kalacak. yirminin, yirmi beşin ve otuzun O B E B'ini bulduk. beştir. Şişeler en fazla kaç litrelik hacme sahip olabilir? Ortak sayı beş. C şıkkı beş litrelik hacme sahip olabilir en fazla. Bir önceki sorunun tamamen aynı sorusu. Fakat burada bir farklılık var. En az kaç şişe gerekmektedir? Bir önceki soruda şişelerin hacimleri sorulmuştu. Burada ise kaç tane şişe gerekliliği sorusu vardır. Gene aynı şekilde yirmi, yirmi beş, otuzun O B E B'ini almak durumundayım. Bir kere daha alalım. iki, on, yirmi beş, on beş oldu. ikiye bir daha bölünür. beş, yirmi beş, on beş. üçe bölünür. beş, yirmi beş bölünmedi ama on beş bölünecek. beş, beşe bölünür. bir, beş, bir. Görmüş olduğunuz gibi üçünü birden ilk defa beşe bölebildim ortak olarak. O beşe alıyorum O B E B için. Sonra beşe böldüm. bir kaldı. Sayımız, O B E B sayımız üç sayının O B E B'i üç sayının O B E B'i beş olarak bulduk. Bizim toplam litremiz bölü bulduğumuz litre, ortak litre yani O B E B'imiz. yirmi, yirmi beş, otuzun toplamı yetmiş beş. Ortak bulduğumuz O B E B'de beşti. Böldüğümüz takdirde on beş tane en az şişeye ihtiyacımız var. C şıkkı.